Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Abilerim, ablalarım, nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür. Gördüğünüz gibi ben bugün köye geldim. Afyonkarahisar Başmakçı'dan herkese 81'leri selamlar yolluyorum. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Almanya'ya, Alta selamlar yolluyorum. Bütün kanallara, sevdiklerime. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün ben burada kapıların önlerini temizliyorum. Otlarını şöyle kazıyım dedim. Sizlere de bir videonu çekeyim dedim şöyle arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Saat şimdi galiba 4'e falan geliyor. Buraları temizlik yapayım dedim. Hem sizlere çekeyim dedim. Bayramda biz buradayız, köydeyiz. Sizlere de çekimler yapayım şöyle güzel güzel. Sizler de umarım beğenirsiniz. Sesim umarım sizlere geliyordur. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce temizleyelim. Tertemiz olsun. Hem yıkayayım şuraları. Buraları temizleyeyim, süpürürken yıkarken sizlerle birlikte görüşelim inşallah. Evet izleyicilerim, görmüş olduğunuz gibi buraları şöyle güzelce çapalıyorum aşağıya doğru. Otları da sıkı buraların. Şöyle güzelce temizleyeyim. Çok değerli kıymetli takipçilerim, abilerim, ablalarım. Evet izleyicilerim, çok kıymetli takipçilerim, gördüğünüz gibi buraları şöyle güzelce bir süpüreyim, tozunu arındayım. Sonra üzerine su döküp süpüreceğim bir kat daha buraları. Bana kolay gelsin. Sizlere iyi izlemeler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu anda öğlen sıcağı var, o yüzden fazla konuşamıyorum. Lütfen kusura bakmayın.
Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili kıymetli takipçilerim, gördünüz. Şimdi buraları ıslatacağım bir kat şöyle. Evet arkadaşlar, bir de böyle süpürgeyle süpüreyim. Sonra tamamdır. Daha temiz olması için böyle bir de süpürgeyle süpürüyorum ben. Üstüne toprak, çamur kalıntıları kalmasın diye. Evet, çok değerli kıymetli takipçilerim, abilerim, ablalarım. Gördüğünüz gibi böyle ya köy yaşantısı böyle. Keçi buralardan geçiyor. Koyun keçiler buralardan geçince tabi böyle batıyor. Evet arkadaşlar, sevgili kıymetli takipçilerim, bir videomun daha sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.